Oğlum bu fareye ne olmuş? Fare ters dönmüş. Bismillah. Lan yatağa ne olmuş? Yatak değil, altında su da duruyor. Onun altında da kafes var. Kafes suyun içinde yüzüyor. Ayıcık sen boğulmadın mı orada? Bir de ben bir şey gördüm. Abi Teddy'ye bakın. Teddy'nin kafasında çatı artı şey var. Tablo var. Ne olur düzelmiş ol bak benim için. Fareleri saldırmasın. Düzelmiş ol ne olur. Ya hayır ya. Abi ya. E, biraz garip bir video ile beraberim. Talha beni gene e, buraya hapsetti. Arkadaşlar biliyorsunuz Talha beni bir yerlere hapsedip garip grup mod menüyle bir şeyler yapıyor. Ve arkadaşlar ben de burada hapishaneden kurtulup koca ev inceleyeceğim. Bakalım neler neler yapmış. Dedi ki abi dedi, koca evin dedi altını üstüne getirdim dedi. Senden araştırıp dedi tüm ayıları kurtarmanı istiyorum dedi. İnşallah bugün onu başaracağız. Ama videoya geçmeden önce like atıp abone olup hype atarsanız çok sevinirim abi. O hype'lar, like'lar atılsın, şimdiden başlıyorum. Şimdi arkadaşlar beni buraya hapsetmiş ama burası biliyorsunuz delik. Oğlum burada peynir var da. Bir saniye arkadaşlar bakın yukarıda bir şey var. Şurada bir şeyler var lan. Bir dakika. Onlar balık mı? Şu an arkadaşlar şurada balıklar var. Ne olduğunu ben de anlamadım bu arada. Neyse bir dakika şunu bir okuyalım. Bu kafes açılmak için iki yüz akçeden en az yüz yetmiş beşini toplamalısın diyor. Bunu biliyoruz da. Oğlum burayı da kapatmış sanırım. Buradan çıkamıyoruz. Neyse dur arka tarafa gidelim. Buradan abi zaten çıkarız. Burayı kapatmamış. Hemen buradan. Lan burayı da kapatmış. Bir saniye. Arkadaşlar. Oğlum nasıl bir peynir bu? Bir dakika şuradan çıksam. Abi en tepesine kadar kapatmış. E nasıl çıkacağım ben buradan? Arkadaşlar bir dakika. Bir kafa atayım şuraya. Sesin, peynir sesini duyuyor musunuz bakın. Abi burada kapalı, burada kapalı, ben anlamadım bu işi. Ama arkadaşlar o zaman ben sadece buradan çıkmak için mod menüyü kullanacağım. Ama önce şu şekilde arkaya basıp arkamıza doğru arkadaşlar şuradan çıkalım, tamam mı? Sakince. Her tarafı inceleyeceğiz. Çok manyak şeyler olacak. Hadi bakalım. Bismillah. Arkamı dönüyorum yavaşça. Hadi. Lan bunlar ne? Allah! Bir saniye. Oğlum kocaman koltuk var, o ne? Bismillahirrahmanirrahim. Bir bak incelemek istiyorum. Bir dakika. Abi ne olmuş buraya? Oğlum saate bakın. Lan o ne? Arkadaşlar şurada bir mısır gevreği var yukarıda. Bir dakika. Oğlum bu fareye ne olmuş? Fare ters dönmüş. Tövbe bismillah. Şu an ne olduğunu gerçekten bilmiyorum ama arkadaşlar e, bunun devamlı gelmesi istiyorsanız güzel bir like sayısı bekliyorum. Ben bir masaya çıkıp etrafı kolaçan edeceğim. Her şeyi tek tek bakacağız, hiç merak etmeyin. Ben de çok heyecanlıyım da. Bir dakika oğlum. Sandalyeye ne olmuş lan? Burada sandalye vardı. Arkadaşlar sandalyenin tepesinde peynir var, ben mi yanlış görüyorum? Sandalyenin tepesinde peynir var. Evet, dört ayağında dört tane peynir var. Yanlış görmüyorsunuz. Baktığım zaman abi şu an bir şey yok. Gariplik derken bu ne oğlum? Aa, bir dakika havada yürüyorum bir. İkincisi bardağın içinde arkadaşlar Galatasaraylı ayıcık var ya. O var. Lan ben burada nasıl yürüyorum? Tövbe bismillah. Talha ne yaptın abi oyuna ya? Arkadaşlar bakın burada bardak var. İçinde de şey var. Galatasaraylı hapsolmuş. Seni nasıl kurtaracağım? Bak bardağın ağzını da şeyle hamburgerle kapatmış arkadaşlar. Bir de ben burada nasıl yürüyorum ama havada ne oluyor anlamadım yemin ederim ya. Şu peynirlere gitmek istiyorum. Peynire gidebiliyor muyuz? Bir dakika. Aa, tırmanabiliyoruz sanırım. Bir saniye o zaman şöyle yapabiliriz. Şöyle ayaklardan hop. Aynen arkadaşlar bakın böyle çıkabiliriz. Kafayı peynirlere çarpmadan çıkabilir miyiz? Bilmiyorum ama bir dakika hayır. Dur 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 ben oraya çıkacağım. Oraya çıkacağım merak etmeyin. Gel hop.
Tekrardan şöyle zıpla. Tamam. Bir dakika dur, ne olur dur orada. Ayıcık tamam. Sakiniz. Arkadaşlar fareyi ne yaptın oğlum? Fare baş aşağı duruyor oğlum. Nasıl böyle bir şey olabilir bilmiyorum da. Buradan atlamadan önce profesörün önünde niye bu kadar televizyon var lan? Abi vallahi korkmaya başladım. Profesörün önünde niye bu kadar televizyon var ya? Tövbe bismillah. Allah'ım sen bana akıl fikir ver. Öncelikle bir de mısır gevreği var abi. Kaplumbağalı mısır gevreği var. Ve çok korkunç bir tip var. Kafasında da şey var. Kafes var. Onların hepsini kurtarmaya çalışacağız da. Ben aşağı nasıl ineceğim? Sorunumuz problemimiz o abi. Bir dakika. Şimdi ben buraya bir göz atıyorum. Bir dakika. Burada problemimiz yok. Ay bağırma bağırma farecik bağırma. Fare git buradan ya. Fareyle bir uğraşmadan önce şuraları bir gezelim. Burada bir sürü balıklar falan var. Ben şu fareye bir selam vermek istiyorum. Bu Violet'in kayıp kardeşim nedir? Kardeş sana ne oldu? Selamünaleyküm, sana ne oldu? Oğlum burada koltuk yok lan. Arkadaşlar burada koltuk vardı ya, o yok. O yüzden kumayı aşağıda geziyor. Farecik sana ne oldu? Abi bir dakika, farenin kafasına şöyle atlasam bir şey olur mu? Lan ne oldu? Abi suda mı yüzüyorum ama? Bakın ekran mavi oluyor. Tövbe estağfurullah. Sonuna kadar izleyin, gerçekten çok garip şeyler olacağına eminim. Bir dakika, çok saçma ayı macerası oldu yani şu an bu. Fare bizim böyle duruyor ters baş aşağı. Dişlerini akın böyle yapmış öyle duruyor ama buradaki televizyonların mantığını çözemedim. Ben şu balıkların parkurunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Talha bize demiş ki bence, abi bak burada parkur var, bu parkuru yapman lazım oynaman için demiş. Biz o parkuru yapacağız. Oraya çıkmam için öncelikle buraya çıkmam lazım. Her şeyi aşama aşama sakin sakin yapacağız. Evet buradan hop buraya çıktım. Tamamdır. Oyun konsolunun buradayız da ben bir şey dikkat ettim arkadaşlar. Dikkatinizi çekti mi? Televizyonun burada çerçeve yok lan. Bakın baktığınız zaman televizyon ekranı burada görünmüyor. Abi gerçekten çok garip şeyler oluyor. Bu arada benim fark etmediğim detayları yorumlara yazarsanız tüm yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Onu da söyleyeyim. Farklı farklı detaylar olabilir de ben niye şu an suda boğuluyorum? Niye su... Bak. Abi. Görüyor musunuz? Zıplayamıyorum. Tövbe bismillah, bir dakika beni sal. Beni sal. Mavi ekrandan çıkmak istiyorum. Abi ben niye buraya gidemiyorum? Kafayı yiyeceğim bir dakika. Ben bunun üstüne basmak istiyorum bir dakika. Basayım. Tamam bastım. Buradan balığa gidebilir miyim? Ne olur. Balığa gidelim. Tamam gittik balığa. Ama şu an suyun altındayım. Onu çözemedim. Neyse arkadaşlar ben şu balık parkurunu yapayım. Belki sonunda bir şey vardır. Ah çıktım, tamam tamam güzel. Bakın abi yukarıya doğru gidiyor arkadaşlar. Oraya gidip ne olduğunu hemen keşfetmem lazım. Bir daha boing zıpladım. Oğlum var ya çok zor bir parkur olacak ama. Aa çıkılmıyor buraya. Aa izin vermiyor bakın. Görüyorsunuz bakın arkadaşlar orada bir şey tutunuyor. Ama Talha'cığım sen bana bu kadar yaparsan, oyunu bozarsan ben de no clip açarım, yanlış anlama yani. Abi dediğim gibi Talha'ya böyle daha fazla garip grup map yapmasını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Şimdi bakın ben bu basamağa geçemiyorum ya abi. O zaman ben de buraya geçerim. Heh ben de buraya geçtim tamam. Lan akvaryum ne geziyor burada? Ben buna dikkat etmedim bir dakika. Tövbe bismillah. Ah kafam vurdum. Bir dakika. Buraya geçemiyorum bak, hiçbir tarafa geçemiyorum. Her tarafı kısıtlamış. Bariyer mi kattın görünmez anlamadım ya. Arkadaşlar oğlum ne oluyor lan? Lan lan nasıl düştüm? Bir dakika.
Akvaryumun yukarısına nasıl düştüm konuşamıyorum bakın. Korkudan elim ayağıma dolandı. Normalde biliyorsunuz akvaryumun dibine düştüğüm zaman orada yüzmem lazım, yüzemiyorum. Abi ters mi çevirmiş lan bu? Aa, akvaryumu ters çevirmiş lan. Bir dakika bakın izleyin. Bakın şuradan düşeceğim yüksek ihtimal. Hadi lan ayıcık. Bak gördünüz mü abi, hiçbir şey yokmuş gibi düşüyorum. Tövbe estağfurullah, ben vallahi anlayamadım. Neyse ben bu ayıcı kurtarabilir miyim? Bunu kurtaramayabilirim abi. No clip açtığım zaman bakın içine girebiliyor muyum bardan? Evet şu anda arkadaşlar bardan içindeyim. Ama mahsur kaldım burada. Var ya buraya mod menü olmasaydı gerçekten böyle girseydim mahsur kalacakmışım. Galatasaray'la ayının anahtarını da buzdolabından nasıl alacağım onu da hiç bilmiyorum. Arkadaşlar şu an buradan çıktım. Ben yukarıyı merak ediyorum. Bakın abi balıklar orada Choco Crocs'ların yanına gidiyor, mısır gevreklerinin. Orada ne olduğunu çok merak ediyorum. O yüzden hemen gideceğiz. Ondan önce şurayı bir inceleyelim. Abi sen niye buraya bu kadar televizyon çerçevesi kattın? Ben onu anlamıyorum. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bir sürü var. Kaç tane olduğunu doğru yazan yorumuna kalp atacağım. Onu söyleyeyim. Şimdi geldim. Buradan balıkları deneyeceğiz. Hadi bakalım. Abi ne olur güzel bir şey çıktı Allah'cığım. Bana güzel bir şey çıkart buraya. Bir dakika. Bir dakika ama bak ben buraya zıplatmıyorum. Bu nasıl parkur ya? Bozuk parkur yapmış çocuk. Bir de tekrar tekrar. Tekrar deneyeceğim. Tamam. Şimdi geldik buraya. Buraya kapattık. Tamamdır. Şimdi buradan bismillah. Geldim de. Lan gazoz kapağı. Arkadaşlar bakın biliyorsunuz e, fareye bir görev var ya, gazoz kapağını veriyoruz. O da bize anahtar veriyor. Onun görevindeki kapak değil mi lan bu? Ben mi yanlış biliyorum? Evet bakın o. Değil mi? Ters çevrilmiş. Ama ben oraya nasıl gidemiyorum lan? Bir dakika. Tövbe bismillah. Abi gazoz kapağını düşürelim o zaman mod menüyle. Düş abi. Düş tamam. Bir dakika düş. Ben seni alacağım. Tutabiliyor muyuz? Tutunmuyor. Lan bu niye tutunmuyor? Bakın ne yazıyor? Mac bir de orijinal yazıyor. Arkadaşlar tutulmuyor bu arada bakın. Lan aşağı düştü. Kapak yok oldu. Kapak yok oldu. Kapak. Nereye gittin? Aşağı kata mı düştü? Bir dakika bakmam lazım. Ama ben buradan çıkamıyorum. Bakın kapıdan çıkamıyorum. Mahsur kaldım. Yardım edin arkadaşlar. Bir dakika. Çıkalım tekrardan. Aşağı inelim. İnşallah kapak aşağı düşmüştür. Kapak aha burada. Vallahi burada tam aşağı düşmüş. Ama ben oraya erişemiyorum. Ama mod menü açacağız her tarafta ya. Vallahi bir dakika. Alayım artık. Kapak o zaman ben. Bak bir kat daha aşağı düştü. Lan bu ne, oyun mu oynuyoruz? Kapak. Sen benimle oyun mu oynuyorsun? Arkadaşlar aa, aşağı düşüyorum, ne oluyor? Bir dakika. Özür dilerim bağırdığım için ama aşağı düştüm az önce. Bir dakika tekrar kapatayım. Abi yeri mi silmiş bu çocuk ya? Tövbe bismillah. Farelerin şey, peynirin tepesine de çıkamadık. Buraya çıkalım. Bir dakika burada durabiliyor muyuz? Tamam burada durduk. Arkadaşlar burada derin bir nefes alalım. Tamam sakinleşelim. Detayları inceleyelim. Bakın saat kocaman. Bir oraya atlamayı deneyeceğim. Bir dakika. Boing. Aa bak atlatmıyor abi, senin yapacağın parkurun tarla var ya, kafanı ısıracağım bu senin ya. Arkadaşlar duvarın arkasına geçiyoruz. Çok garip şeyler oluyor. Vallahi bakın geçemiyorum şu an. Şu kafesin üstüne bir çıkayım. Bir dakika kapattım. Bu ne? Bu ne oğlum? Bir dakika buradan aşağı inebiliyor muyum? İndim. Aa selam ayıcık. Ayıcık bana Talha'nın bunları nasıl yaptığını söylersen sana tam bir T L vereceğim. Ayıcık bak Talha bir dahaki bölümde bunların hepsini ona ödeteceğim. Tamam mı? Seni de buradan kurtaracağım inşallah. A anahtar, anahtar da yok, bir şey yok. Bir dakika lan. Bu mavi şey kedi değil mi arkadaşlar üst kattaki? Üst kata da çıkacağız. Ben önce arkadaşlar şu aşağı ineyim. Buraları bir inceleyelim. Şu an burada başka bir şey yok gibi değil mi? İncelediğimiz kadarıyla burada başka bir şey yok. Ama burada üç tane tablo var lan. Bir dakika bu aşağı insem. İniliyor mu? Tam indi.
Problem yok. Şu an bir dakika abi, ben buraya gidemiyor muyum? Gidemiyorum. Şöyle ilerlesek biraz. Kapattım şimdi. Arkadaşlar geçilmiyor şu an. Talha bize maşallah Talha'cığım tablolardan arkadaşlar bize bariyer oluşturmuş üç tane. Bakın geçemiyoruz. Aa hayır, düşmek istemiyorum. Düşmek istemiyorum. Düşersem her şey bozulabilir. İnşallah bilgisayarımda çökmez bu arada videoda. Her videoda söylüyorum. Bu videolar çok riskli videolar. O yüzden dediğim gibi like atarsanız sevinirim de. Şey yapamıyorum. Bir dakika, maalesef buraya geçeceğiz. Sandık. Bir dakika. Sandığı sonra gördüm. İşte bu. Sandığı aşağı katmış arkadaşlar. Emoji sandığı. Tepesine çıkabiliyoruz mu kanka bunun? Hop çıktık. Arkadaşlar emoji sandığıyla benim böyle bir fotoğrafımı alın bakalım. Bir dakika, bunu açacağım. Hazır mıyız? Like atanlar için açamıyorum. Lan açamıyorum. Bir saniye. Bismillah. Neyse böyle açalım. Aç abi. Aç. Niye açamıyorum? Açamıyorum şu an bakın. Basıyorum ama açamıyorum. Üstüne mi çıkacağız? Kapattım mod menüyü. Abi basıyorum sandık açılmıyor. Abi nasıl bozdun oyunu? Ben onu anlamıyorum arkadaşlar. Yani bir oyun nasıl bu kadar bozulabilir? Bakın B basıyorum şu an. Açılmıyor abi, anlamadım. Bakın. Bak basıyorum basıyorum olmuyor. Oğlum niye bu kadar garip şeyler yapıyorsun kankaya Talha ya? Talha bu arada biz kankalı konuşuyoruz arkadaşlar, kardeşimiz olmamıza rağmen. Siz de öyle eminim ki konuşuyorsunuzdur kardeşinizle falan. Şimdi bak buradan yukarı çıkacağız. Hop zıpladık, bismillah. Kafamı vurdum. Kafayı vurdum arkadaşlar, gülleden çıkılmıyor. Ya abi her tarafı bozmuşsun. O kadar her tarafı mahvetmişsin ki şu görüntüye bakar mısın? Şu nasıl bir karmaşıklıktır ya. Daha göremediğimiz ihtimal bir sürü gizem var. Neyse biz buradan devam edelim. Bismillah. Bis bismillah. Bismillah. Lan yatağa ne olmuş? Yatak değil, altında su da duruyor. Onun altında da kafes var. Bismillahirrahmanirrahim. Her şeyi keşfedeceğiz de bu ne oğlum? Kafes suyun içinde yüzüyor. Ayıcık sen boğulmadın mı orada? Ayıcık. Arkadaşlar bu ayın ismini bilmiyorum da ayıcık boğulmadı mı lan? Arkadaşlar biliyorsunuz bu buradaki ayı. Oğlum bu kafesinden firar edip buraya mı kapatmıştı Allah? Lan Talha sen var ya arkadaşlar her şeyi kurtarmam lazım. Bak şu an buradayım. Şu an suyun içindeyim, bildiğiniz yüzüyorum. Bu ayıcık kurtaracağız. Bir şekilde kurtarmayı başarmamız lazım. Onun dışında bir dakika. Buradan gidelim. Burada X O X var. Başka bir şey var mı? Abi burada su var. Daha ne olsun ya. Adam suda bırakmış arkadaşlar. Boğulmadan kurtaralım onu. Ve burada bir yatak var. Yatağı yukarı çıkarmış da bakın aşağı bakıldığım zaman görünmüyor. Hemen kapatalım şöyle. Bir dakika bıraktım. Lan neredeyim? Lan ben nerede doğdum? Yan tarafa geçtik de. Bu ne oğlum? Arkadaşlar gün ışığı gelmesin diye mavi bir şeyle kapatmış. Bunun amacı ne acaba? Acaba güneş ışığı geldiği zaman oyun mu bozuyor lan? Niye böyle bir şey yapmış bilmiyorum. Tamamen varsayın bu arada, size teori yazabilirsiniz. Bakın normal arkadaşlar böyle koca evi kapatmış. Bir de ben bir şey gördüm. Abi Teddy'ye bakın. Teddy'nin kafasında çatı artı şey var, tablo var. Bir dakika abi, ben arkadaşlar buraya uçakla gitmek istiyorum. İzniniz olursa, aha anahtar. Buldum anahtarı, aldık, tamam. İzin olursa ben buraya uçakla gideceğim. Uçak nasıl kalkacak? Uçak kaldırabilecek miyiz bilmiyorum. Oğlum uçak uçmuyor. Vallahi uçak uçmuyor. Uçağın uçabileceği her tarafı kapatmış çünkü. Bir dakika lan ne oluyor? Geriye atıyor beni. Tövbe bismillah. Abi ne olur artık ya. Ne olur bir şey olmasın ya. Kurban olayım. Bak beni geri atma ne olur. Bak sadece oyun oynamak istiyorum. Düzgün bir şekilde ayıları kurtarıp buradan gideceğim. Bak bu kadar işim bu kadar. Ama uç. Ne olur uç. Uçak uçak sen de uç. Puh uçak. Bak aşağı düşüyor. Ezik uçak ya. Neyse buradan devam edelim. Buradan aşağı doğru gidebiliyor muyuz? Aha buraya gidebiliyoruz. Tamam. Burada bir şey yok gibi de. Oğlum piyanonun tuşuna ne olmuş? Arkadaşlar piyanonun tuşuna bakın. Bu ne oğlum?
Bak. Ana çalabiliyoruz. Bir dakika bakın. Aa çalabiliyoruz arkadaşlar. Piyanonun tuşunu var ya, kertenkele dili gibi uzatmış Talha. Şu an görünmüyor da, bir dakika bakın. Baktığımız zaman bakın böyle görünmüyor. Şöyle yandan bakınınca buraya giremiyor muyuz cidden? Buraya girilmiyor mu? Ben buraya girerim abi. Benim mod benim var abi. Ben buraya girerim bir saniye. Aa su ağzına kadar dolmuş lan. Ördek aşağıda kalmış. Ördek. Aa gelemiyorum oraya ya. Abi ne olur gireyim artık ya. Ördek selamünaleyküm. Arkadaşlar benim burada yüzmem lazım değil mi? Ben neden burada koşuyorum onu da bilmiyorum. Bak burayı açabiliyoruz mu? He bak bu deliği açabiliyoruz ama oraya girmeyeceğim şimdi. Bakın burada ördekçiğimiz duruyor. Ördekçiği maalesef kurtaramayacağız bu videoda. Dediğim gibi abi ikincisinin devamı için abi güzel bir hype sayısı bekliyorum. Ve artık videolarımız iki günde bir gelecek, onu da söyleyeyim. Aa bakın burada bir şeyler var ama ben anlamadım. Biliyorsunuz zaten burada fazla bir değişiklik yok. Sadece su seviyesini arttırmış. Ördek boğuluyor yazık. Onun dışında bak Teddy Bear'e bakın arkadaşlar. Teddy Bear'in kafasında çatısına çıkan Teddy Bear'in. Çıktık. Lan ne oluyor? Abi Allah Kur'an çarpsın diyeceğim şimdi. Günaha da girmek istemem. Geriye atıyor beni ya. Niye böyle yapıyorsun kanka? Bak tekrar şey yapıyorum, geliyorum. İzleyin, o klibi kapatacağım. Kapattım, heh. Oldu tamam. Tamam, problem yok, problem yok. Ama bak buradan ileriye gidemiyorum. Bacadan içeri girmek istiyorum ben, bir dakika. Bacadan içeri girip Teddy Bear'in kafasına düşeceğim. Aha şu an şu an nereye tutundum lan ben? Abi çok garip şeyler oluyor. İnanılmaz şeyler oluyor. Şu an tablonun üstünde durabiliyor muyum? Onu deneyeceğim. Kapattım. Ve evet tablonun üstünde yürüyebiliyor muyuz? Tabii ki yürüyemiyoruz. Bir yere kadar kısıtlamış arkadaşlar. Artık o kadar şeyleri büyütmüş ki oyunda bir tarafa gitmemize izin vermiyor. E gerçekten garip şeyler var. Ama burada başka şeyler var mı? Ana! Ben Lego evine dikkat etmemiştim. Lego evine ne olmuş lan? Fareler, kuttikler ne olmuş size? <laughs> Arkadaşlar tiplere bakın. Oğlum bu küçük farenin bildiğiniz minyatür evi gibi olmuş biliyorsunuz. Normalde bu Lego'dan ev bayağı büyük. Ama Talha bunu küçültmüş. Ve buradaki kule var biliyorsunuz. Bakın bu kule, bu kule bayağı yüksekti. Bunu da küçültmüş. Hatta bir arkadaşlar Talha bunu bana yapmıştı. Bu kule var ya devasa bir şeydi. Abi burada Legolar megolar geziyor. Ben buradan parkur mu yapmamı istiyor, ben anlamadım. E yapalım. Kırmızı bloktan bu karşıdaki bloğa zıpladık. Bakalım. Oğlum bu yeşil blok niye bu kadar uzun? Yeşil blok niye böyle bir şey yaptın? Yeşil blok niye ayrıcalık yaptın ayrıca? Çok saçma bir cümle oldu, evet bir dakika. Benim de kafam karıştı. Hatlar yandı abi. Şuraya geldik, tekrardan no clip'i kapattık. Abi çıkılmıyor bloğun üstüne. Niye çıkartmıyorsun beni? Çıkıp ben belki etrafı izlemek istiyorum. Kapatacağım, tekrar kapattım. Heh tamamdır. Aa bakın dört tane şu an bir, iki, üç, dört, dört tane küçük Lego çubuğun arasında şu an duruyorum. Ve arkadaşlar maalesef bu e, garip olayları izliyorum. Abi ben ondan öncesinde şu ayıyı kurtarmak istiyorum. Zaten bakın sırtımda anahtar var. Hemen basalım, tamamdır. Ben o ayı en azından bir tane ayı kurtarmak istiyorum arkadaşlar bu videoda. Geldik. Oğlum ayı görünmüyor ya. Neyse dur vuralım. Tamam arkadaşlar Felix'i serbest bıraktık. E, bu arada buradan e, bir arkadaşımız var bu grubu izleyen. Felix'li bir grup var. E, neydi onun ismi? Grubun ismini unuttum. S K Z'ydi mi? Aynen. S K Z izleyen bir arkadaşımız vardı. İsmini unuttum. Ona selam olsun. Stabling sanırım. Aklıma o geldi Felix'ten. Neyse uzatmayalım. Burada başka şeyler var mı? Kitapların arasını falan bir şey yapmış mı arkadaşlar onu bilmiyorum ama ben öncelikle şuradan bir çıkacağım. Bakın abi uzaktan inceleyelim biraz da.
Ya şimdi baktığınız zaman şu alt katın karmaşasına bakın. Bence en çok alt kat karışık olmuş, yoksa üst kat mı? Karar verin bu arada. Bence alt kat daha karmaşık ve daha gizemli olmuş. Tabii benim görmediğim şeyler de vardır abi. Hepsini yorumlara yazın. Mesela bakın bu oyun şeyleri var ya, oyun kutusu mudur bu, bilgisayara televizyona bağlanan, konuşamadım. Evet, bundan da bir parkur yapmış. Mesela bak abi, ben bu ayıcıyı asla kurtaramam. Anahtar içinde buzlukta ve ben buraya mod menüsüz giremem. Normalde arkadaşlar böyle şeyleri mod menüsüz yapmam gerekiyor. Ama o kadar oyunu bozmuş ki hiçbir tarafa gitmeme izin vermiyor. Mesela bakın no clip'i kapatayım şu an. Gördünüz mü abi, havada yürüyorum. En basit örneği bu yani. Oğlum burada nasıl bir şey yapabilirim ki? Nasıl bir şey yapmamı bekliyorsunuz? Neyse dur bakın buraya gelin bir. Lavabo. Lan oğlum ben burada niye düştüm? Ah vurmayın. Kafamı vurmayın bir dakika. Vurmayın. Tamam. Lavabonun içinden ben niye aşağı düştüm lan? Orada çatal vardı. Ben belki çatalı inceleyecektim. Allah Allah. Bak gidemiyoruz. Bir dakika tekrar deneyeyim. Bismillah. Bakın abi. Oğlum niye bu kadar saçma ya? Şuradan bir çıkabiliyor muyuz? Buradan çıkacağım, yüksek ihtimalle aşağı düşeceğim. Hazır mısınız? İnşallah düşmem. Hayır ya hayır, aşağı düşeceğiz. Bir dakika. Lan ben buraya nasıl geldim? Bir dakika. Ben buraya geldim arkadaşlar. Buradan kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Çıkış. Aha çıkış burada. Hepinizi indireceğim lan. Sizi Talha varsayıyorum. Bir sonraki bölümde Talha gibi sizi hepinizi yumruklayacağım. Gelin lan buraya. Gelin lan senin kafana. Zıp senin kafana. Gel lan sen de. Senin kafana, tamamdır. Buradan çıkalım bakalım arkadaşlar nasıl bir manzarayla karşılaşacağız. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Bismillah. Aa! Bismillah. Bir dakika şunun üstüne gidelim. Ne olur lan, balığın üstünde bile duramadık ya. Arkadaşlar ama benim en çok e, şuradaki fare dikkatimi çekti. Abi Violet, tamam mı bunun ismi? İşte ben buna niye vuramıyorum lan? Gerçekten çok garip şeyler oluyor. Arkadaşlar Violet'i bir sonraki videoda kovana falan ışınlamamı istiyorsanız yazın, tamam mı? Özellikle yorumlar hatta Violet yazın. Violet yazan herkesin yorumunu beğeneceğim. Abi bu fare ismi bundan sonra Violet. Yani normalde Violet bizim petimiz ama ben bunu Violet olarak farz edeceğim. Violet'e de selam olsun. Sonraki videoda skin yapabilirsem hatta yaparım, ona selam olsun. Burada bir sürü çerçeveler var da profesörün açısından bakalım bir de. Bak profesör açısından baktığımız zaman şöyle bir sürü arkadaşlar çerçeveler var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı mı? Tam emin değilim ama bakın tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi mi? Bir tane daha var lan. sekiz. sekiz tane arkadaşlar çerçeve var. Valla profesörü biraz delirtmeye çalışmış gibi ben algıladım Talha'yı ama öyle de olmayabilir. Ben artık bilmiyorum. Bundan sonra Talha'yı çağıracağım ve ona hesabını soracağım da. Burada ne geziyor? Lan bu ne? Bir dakika. Bu ne oğlum? Arkadaşlar mod menüyle yapılamıyor bu. Bu kim lan? Bak gözleri görünüyor. Sen kimsin? Sen kimsin lan? Aa bir dakika. Arkadaşlar Baron var burada ve nereye bakıyor? Bu Talha katmış olabilir lan, benim bu. Abi. Tövbe estağfurullah. Bak gözleri görünüyor arkadaşlar. Bakın şöyle baktığımız zaman uzaktan bir dakika şöyle ayarlayacağım size. Bu böyle Baron görünüyor. Abi böyle bir şey var mı? Rica ediyorum yorumlara yazar mısınız? Bu ne oğlum? Baron bir de ne yapıyor? Nereye bakıyorsun? Bakayım orada. Orada hiçbir şey yok ki. Orada boşluk var yani. Niye buraya bakıyorsun? Bu gizem için mi kattı? Kendimizi kopyalayabiliyor muyuz? Onu da bilmiyorum ama Baron arkadaşlar burada yukarıya doğru bakıyor. Neyse buradan Baron'a da selam olsun. İnşallah.
Arkamı falan da kontrol etme. Şimdi arkamdan bir şey bir şey çıkmasın. Ben vallahi ürkmeye başladım arkadaşlar. Bu sandığı da açamadık zaten. Moralim bozuldu ya. Bir türlü şunu açılmadı bakın. Basıyorum basıyorum açılmıyor. Bu neden olduğunu anlamadım. Tabii neden olacak? Sandığı var ya beş kat büyütmüş o yüzden. Yukarılara falan girdiğim zaman arkadaşlar bakın bu borunun içinden gidebiliyor muyum üst kata? Aa şeye bakmayı unuttuk. Abi bakın boss yerine de farklılıklar yapmış olabilir arkadaşlar. Oraya da gidip bakalım. Bir dakika. Boss yeri için şuradan şey açmamız lazım. Şu kolu. Kolu için bir ay şey istiyor ya. Abi bakın. Buraya bile gidemiyoruz ya. Buraya nasıl gideceğiz? Gerçi ben buradan gidebilirim herhalde değil mi? Bakın buradan. Aa geldim. Tamam arkadaşlar geldim. Problem yok. Boss yerine problem var mı? Yo, boss'ta da bir şey yok gibi. Aa bak abi ben buradan God modu açmak istiyorum. God modu açmazsak sıkıntı yaşayabiliriz. Biliyorsunuz burada boss var. No clip'le buradan çıkabiliyor muyuz? Buradan çıkamıyoruz. Aa geldi. Vallahi geldi. Bir dakika ben bunu yeneyim. Bakalım abi tüm her şey silinecek mi? Her şey temizlenecek mi? Onu öğrenelim tamam mı? Oyunu kurtarabilecek miyiz? Hadi bakalım. Ama benim kameram böyle kaldı. Kendimi göremiyorum. Heh tamam gördüm tamam gördüm. Arkadaşlar bunu güzel bir şekilde şimdi keseceğiz tamam mı? Zorlu olacak ama kestikten sonra bakalım oyunu halledebilecek miyiz? Vallahi çok merak ediyorum. Dediğim gibi videonun sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bu lanetten kurtulabilecek miyiz? Koca evi kurtarabilecek miyiz? Talha'nın ızdırabından. İnşallah kurtarabiliriz. Fareci şimdi bize hareketler yapacak. At kanka kafanı. Vurdum sana. Ses geldi duydunuz. Bir de o paticiklerini salla bakalım. Evet evet gel sen Talha'nın elemanısın. Sen şirket elemanısın biliyorum. Arkadaşlar Talha buna dedi ki al sana dedi on altın dedi. Sen benim dedi gel şirket elemanım ol dedi. Koca evde böyle e, benim abimi oyala dedi. E, ben tabii ki arkadaşlar bunlar kurgu. Ben bunları farz ediyorum. Ama inşallah öyle dememişsindir Talha. Dediğim gibi bir sonraki videoda bozuşacağız abi. Ben ona haddini bildireceğim arkadaşlar. Görürsünüz. Kovan movan yapmamı istiyorsanız da yazabilirsiniz de. Bu benim şu an suratıma suratıma vuruyor bir dakika. Vurma sakın. İğneler girmiş bak vücuduna ya. Oğlum sen işin ne benle ya. Sen işin de bakın dişinin bir tanesi de kırılmış. Hop vurdum. Aa son canın kaldı. Seni var ya bir keseyim. İnşallah bu her şeyi kurtaracağım. Hadi bakalım kurtaracağım. Vur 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 tamam. Tamam tamam. Şimdi bak ters tarafa kaçacağım. Vurdu vurdu bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Zaten God modum açık oğlum. Sen bana ne yapacaksın? Hiçbir şey yapamazsın arkadaşlar. Bu bana hiçbir şey yapamaz. Ama kuyruğu hızlandı var ya. God modu kapatayım mı? Kapattım lan hadi. Arkadaşlar şu an God modu kapattım. Bir dakika lan niye vurmadı bana? God mode şu an gerçekten kapalı bu arada. Bakın buradan görebilirsiniz. God mode off yazıyor. Aa vurdu tamam vurdu. Bir dakika. Çok heyecanlı. Tamam. Gel bir daha. Bir daha zıpladım. Bir daha. Hadi son darbe artık. Hadi son darbe. Abi ne olur vurma ya. İki can var bir dakika. Denk gelmek istemiyorum. Şimdi ters tarafa. Vurma. Aa, hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum ne olur. Tamam can aldım. Bir daha vuracak. Bir daha vuracak herhalde. Hadi. Aldım vurdum. İşte bu. Yat aşağı. Şirket elemanı seni. Seni gidi fare. Aha profesör geldi. Profesörcüm sana özür dilerim. Bir sürü yeri çerçeve yaptığımız için. Bir şeyler diyor onunla uğraştığın için falan diyor. Kankam senin suçun değil. Bu hepsi Talha'nın suçu. Burayı kısa bir inceleyelim. Arkadaşlar burada zaten fazla pek yapılacak bir şey yok. Burada bir anahtar var biliyorsunuz. Şu ayıcıyı kurtaralım bari bir dakika. Ayıcık olacaktı arkadaşlar. En azından kurtarmış olalım. Aa bakın burada şey vardı. Fare emojisi vardı. Bunu da almış olalım. Hanemize hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bir dakika buradaki şey nerede? Aynen kafesten kurtaralım. Evet bunu kurtardık. Şimdi Viper arkadaşlar. Viper'i kurtardık. Şimdi buradan aşağı doğru gideceğiz. Buradan tekrardan gideceğiz.
Bakalım düzelmiş mi? Çok fazla gideceğiz dedim biliyorum ama bir an önce dediğim gibi gitmek istiyorum buradan artık. Kurtulmak istiyorum bu şeyden, hayattan. Geldik. Bismillah. Ne olur düzelmiş ol. Ne olur düzelmiş ol. Bak benim için. Fareler saldırmasın. Düzelmiş ol ne olur. Ya hayır ya. Abi ya. O kadar da uğraştık ya. Violet. Lan niye kalkmıyorsun, ters duruyor? Ayağınız Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdılar mı yukarıya? Anlamadım gitti ki Violet ya. Abi gerçekten şunun gözlere bakın. Bir de böyle açmış gözleri bize bakıyor ya. Tövbe estağfurullah, ben anlamadım gitti. Arkadaşlar o zaman bu videoluk bu kadar olsun. Dediğim gibi ben temizlediğim kadarı temizlemeye çalıştım. E, tüm bossları, yani tüm bosslar derken bir tane boss var ama sonuçta yendik. Valla burayı tam düzeltemedim ama dediğim gibi Talha'nın farklı yerlerde böyle mapler yapmasını istiyorsanız gerçekten çok garip şeyler oluyor bu arada. Kovanda, ne bileyim çölde, kar vadisinde her şeyi yazabilirsiniz. E, yorum atmayı, like atmayı, hype atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve salı günü görüşmek üzere. Bay bay.